Ya Rab, nurunu üzerimize yay. Şu ayı yarattın, yıldızları yerleştirdin, yeri göğü ayakta tuttun. Üzere bizleri de rahmetin içinde yaşat. Bizleri kovma ya Rab, bize acı. Biz kendimize kıyıp bir an gaflette bulunsak da ibadetlerimizi layıkıyla yerine getirmekten başkası da sana sığınırız ya Rabbi. Getiremediğimiz bir sebeple aksattığımız işlerimizi, yaptığımız yanlışlar, yapmadığımız zorlardan dolayı sana sığınırız. Geçmiş gelecek günahlarımızı bağışla. Bize lütfu ikramınla bak, bize acı ya Rabbi, bize acı, bize merhamet et ya Rabbi. Göklerin yerin hakimisin ya Rabbi. Nurundan mahrum etme, güzelliğinden mahrum etme, etme. Her şeyi bilen iştensin ya Rabbi, her şeyi kuşatansın ya Rabbi. Gerçekten sen öyle bir yücesin, öyle yücesin ki ya Rabbi, senin kudretini hesap etmek, düşünmek haşa, haşa, haşa. Onu anlamak tamamen nasıl mümkün ya Rabbi, sen dilemen dışında. Sen ne yücesin ya Rabbi, sen ne yücesin ya Rabbi, sen ne yücesin. İyileri koru ya Rabbi, zalimlerine düşürme, göklerin yerin hakimi Allah'a büyükler olsun ya Rabbi bize. Bütün zalimleri tuzaklarını yerle bir et, bütün imkanlarını onlardan al ya Rabbi, bütün verdiğin güzel imkanları onlardan al ya Rabbi, kudretin, hikmetinle bütün imkanlarını ya Rabbi doğru öğüt alacak, Mesih iman edecek, doğru yola tutacak kişiler bahşet, bizlere bahşet ya Rabbi, nuruna, nuruna ya Rabbi, nuruna, hikmetine, kudretine ya Rabbi, yardıma ulaştır ya Rabbi, sana başka yok ya Rabbi. Başka ilahiyete hakkı ya gaffar ya vasi ya Rabbi, sen yücesin ya Rabbi, sen iştensin ya Rabbi, sen bilensin ya Rabbi, sen bilensin. İsaMesih, Mehdi Aleyhisselam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.